Spinjitzu Yunusları. Bölüm 23. Son Savaş. Cevap bu Jelina denen kim? Evet yani. Biz de cevap istiyoruz. Bu kız bana nasıl benzeyebiliyor? Fikri açıklamanız. Jelina bir insan ismi değil. Jelina bir proje ismi. Nasıl proje? Yıllar önce Zeynep Sömestr senede bilim projesi günü vardı. Ben insanları klonlamakla ilgili bir proje yapmıştım. Jane de parçaları bulmam için bana yardım etmişti. Yani Jelina projesi insanları DNA'larını klonlamak için tasarlandı. Yani insanlardan yeni insan yani. Yani bu bildiğin insanları kopya yaratmak gibi yani. Evet. Yani bundan bizim haberimiz yoktu. Silas Borg'un da haberi yok. Benim kayıtlarımda böyle projeler yok. Bu proje yok. Hayır Zeyn. Bu projeyi rafa kaldırdık ve bütün taslakları, yazılı tüm kağıtları yırttım. Ama bende bir kopyası daha vardı. Ben onu satmıştım. Yeni video oyunları aramak için. Ne yaptın ne yaptın? Kime sattın? Hatırlamıyorum. Daha çocuktuk. İnsanları kullanarak neden projeyi rafa kaldırdığını sorabilir miyim Fikri? Neden olacak tabii ki de. Projede yarattığımız tüm genette var olanlar çabuk öldüler de ondan dolayı. Sadece nadiren hayatta kalabiliyorlar. Yani başarısız olduk. Biz de projeyi rafa kaldırıp başka projelere yöneldik. Yani bu bildiğin insanları kopya yaratmak gibi. Filmlerdeki gibi. Aynen ya. Jaina bir insan ismi değil mi? Bir proje ismi mi? Yani bu benim klonum mu? <laughs> Siz duyabileceğimin farkında mısınız? Söyle. Projeyi Bayan şey projemi nasıl aldı? Bizim projemiz demek istedin. Aynen. Jelina projesini Bayan Şey'e Jane yıllar önce satmıştı. O adam da Bayan Şey'e sattı. Nasıl bak? Nasıl hayatta kalabilir ki? Bayan Şey projenizdeki hataları biraz düzeltti. Projenizde bazı hatalar vardı. Nasıl yani? Tek DNA yani bir DNA, erkek DNA'sı da lazımdı size. Ama o DNA'yı kullanmak hiç aklınıza gelmedi. Tabii ya, projede eksik buydu. Çabuk ölmenin neden olduğunu biliyordum. Yani başarmıştı. Hı. Erkek DNA'sı mı? Kimin DNA'sını kullandılar ki? Gina ve Canner'ın uyumlu DNA kodu da önemsiz değil. Canner ve Gina'nın DNA kodları. Ne? Yani sen Fikri yine mavi ekran veriyor. Nasıl yani? Sen... Ne yani? Benim kızım mı oluyor yani bu? Cumhuriyet ne yani? DNA birleştirme bu mu? Yani bu senin benim DNA'larımın birleşiminden mi oluştu? Yani öyle anneciğim. Ne yani, bu benim yeğenim mi? Canım fazla şaşırma. Ben zaten şaşkınım. Donup kaldım. Hakikaten donmuşsun. Nasıl yani? Seni bayan şey mi yarattı? Evet yani canım. Donya teyze. Ben teyze değilim. Ben daha çok gencim. Sonra yaşlı gösteremiyorum. Hayır. He tamam. He, bayan şey beni sadece acil durumlar, gizli görevlerde yolluyordu. Ne görevim vardı ki? Bayan şeyin istediği şeyi başardım. Doktor Slime'la Salisburg'daki tüm sistemi aktif ettik. Ve Salisburg'daki tüm silah teknolojisini tümünü çalmayı başardım. Nasıl? Silah teknolojisi mi? Evet yani Zeyn amca. Tüm teknolojiyi bilgileri çaldık. Tüm dosyaları. Önemli tüm dosyalar. Tüm dosyalar mı? Bayan şey Salisburg'un EMP projesini istiyor sadece. Bütün projeleri de hepsi aynıydı. Hepsini topladık aldık. EMP mi? O da ne Zeyn? Bir çeşit robot. Bilmiyorum. Salisburg bana bundan hiçbir bilgi vermedi. Heh, EMP projesi ne? P harfi sen tanıdık ne? BMP. Anlamı değer Pixel projesi. Nasıl yani? Yani Pixel'in bir robot ordusu kurmak istiyordu ama seni kullanamazdı. Yani biraz şeysin. Eski model desek. Ben eski model değilim. Yeni modelim ben. Kay. Ben bunu döverim. Tutma beni. Tutmuyorum zaten. Tamam. Yani anlayacağın Yeni projesi bayan şey hem robot hafızavi kart gerçek dünya gezmek için Jelina projesini EMP projesini kullanacak. Bu projeyi kullandığı zaman tüm mekanik eşyaları, robotları canlandırabilecek. Canlandırmak mı? Terminator gibi mi? Aynen öyle. Cyborglar. Ve Transformers'lar gibi yani. Nasıl yani? Bayan şey projeyi ele geçirdi mi?
Slime pek sizi şaşırttı. Ben de projeyi daha rahat Bayan Şey'e yolladım. Kristal ne içinde? Bayan Şey'in nihai planı içinde. Çoktan başladı bilene. Nasıl yani? Başladı bilene. Komiserim! Ne oldu? Bu tişört ne? Kıyafet düzenini bilmiyor musun? Komiserim! Benim buzdolabı çamaşır makinesi çalışmadı. Benim asker aman polis formam kur temizlemeciye verdim. Mecbur bununla geldim. Tamam. Yarın gelmezsen atarım seni. Aman şaka şaka. Şaka yapmayın komiserim. Sonra ne? Tuvalet kağıdımız bitti. Ne tuvalet kağıdı? Size diyorum çift katlı da tek katlı olmuyor. Pislik yapıyor. Bana bak lan. Bu için mi geldin? Bir de donatlar bitti. Eyvah. Bu ne biçim acil durum. Tamam. Ninjago'da bütün teknoloji mağazaları, bütün telefonlar, buzdolapları, kettle'lar, iPhone'lar çıldırdı. Hepsi robota dönüşüm saldırıyorlar. Tamam. Tüm polise askeri ekip hazırlayın. Silahları hazırlayın. Roket bozukolar hazır. Atın füzeyi. Verin coşkuyu. Efendim füzemiz yok. Ne biçim iş bu? Belediye Nadakan silah depomuzu patlattığından beri silahsızız. Cyrus Borg bize nazar silah verdi. Onları kullanacağız. İyi güzel. Tüm asker, tüm polisler hazır edin. Tamam komiserim. Biz de geliyoruz. Ninja takımına ihtiyacınız olacak. Son.